Evet, bugün Batlamyus teoremini trigonometrik özdeşliklerle ispatını yapacağız. <clears throat> Teorem şu. Önce açılara isimler vermemiz lazım. Alfa, beta, teta ve şurası da 180 eksi teta artı beta artı alfa. Niye? Çünkü karşılıklı açıların toplamı 180 kirişler dörtgeninde. Şimdi buradan sonrası <clears throat> şuradaki AB, DC, BC, DC ve AD kenarlarını tanımlamakla geçecek. Sinüs teoreminden yararlanacağız. Sinüs teoremi neydi? A bölü sinüs alfa eşittir B bölü sinüs beta eşittir C bölü sinüs teta eşittir 2R. Şimdi bunu kullanacağız tanımlama yaparken. İlk başta AB kenarını tanımlayacağım. AB bölü sinüs beta eşittir 2R. Buradan AB kenarını bulacağım. AB kenarı 2R çarpı sinüs beta. Bu şekilde bütün kenarları tanımlayacağım. Şimdi BC kenarını tanımlayalım. BC. Aslında artık bölü falan yazmamıza gerek yok. Zaten gayet basit. 2R çarpı sinüs teta. Ondan sonra tanımlayacağımız kenar AD. 2R çarpı sinüs alfa. Sonraki tanımlayacağımız kenar da CD. 2R çarpı sinüs alfa artı beta artı teta. Neden alfa artı beta artı teta? Çünkü sinüs dönüşümlerinde şöyle sinüs 180 veya 360 eksi alfada alfa eğer 90'dan küçükse dışarıya aynen sinüs alfa şeklinde çıkıyordu. Bu da aslında şuradan geliyor. <clears throat> Sinüs alfa eşittir sinüs beta alfa beta 180 ise bu şuradan geliyor. Biz de bunu kullandık burada. Şimdi şu köşegen uzunluklarını tanımlayacağız. Bunun için de şuraya K diyeceğim. Burası zaten belli. Buraya K dedikten sonra şöyle bir şey kullanacağım. K artı beta artı teta 180. O zaman K 180 eksi beta artı teta'dır. Sinüs K sinüs 180 eksi beta artı teta. Bu zaten sinüs beta artı teta'dır. Buradan da bunu 2R ile çarptığımız zaman bizim AC kenarımız tanımlanmış oluyor. Başlarına numaralarını da koyalım. 2, 3, 4 ve 5.si de burada. Şimdi 6. olarak şuradaki BD'yi tanımlayacağız. BD'yi tanımlayalım. BD'de ise şununla şu açıyı toplayacağız. Bunun sinüsünü alacağız. Burada toplama yaptığımız zaman karşımıza BD eşittir 2R çarpı sinüs beta artı alfa gelmiş oluyor. Bundan sonrası ise tamamen buradaki formülde yerine yazmakla alakalı ve toplam fark formülü kullanmakla alakalı. Formülde yerine yazmadan önce şunu bir sileyim artık. Çünkü işimiz kalmadı. Değer lazım. Şimdi BD ile nerede? AC'yi çarpacağım. 4R kare çarpı sinüs beta artı alfa çarpı sinüs beta artı teta. Bunları silebilirim artık. İşim kalmadı. Bu eşittir. Şuradaki karşılıklı kenarların çarpımı. AD çarpı BC'yi çarpacağım şimdi. Buradan 4R kare çarpı sinüs alfa çarpı sinüs teta gelecek. İkinci olarak da AB ile CD'yi çarpacağım. Buradan da karşıma 4R kare çarpı sinüs beta çarpı sinüs alfa artı beta artı teta gelecek. Şimdi bu tarafı da silebilirim. Burasıyla da işim kalmadı. Şu teoremi sinüs ve 2R cinsinden yazdım yani şu an. Şimdi biraz düzenleme yapacağım. İlk başta her iki tarafta da 4R kare var. 4R kare parantezini alırsam 4R karelerin hepsi gidecek. Aşağıya teoremi biraz daha düzgün bir şekilde yazmış olacağım böylece. Sinüs beta artı alfa çarpı sinüs beta artı teta eşittir sinüs alfa çarpı sinüs teta artı sinüs beta çarpı sinüs alfa artı beta artı teta. Şimdi buradan sonra şunları kullanacağım. Şu toplam fark formüllerini sinüs beta çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs beta. Tamam, doğru gidiyor şu an. Çarpı, şu parantezi alalım. Çarpı sinüs beta çarpı kosinüs teta artı sinüs teta çarpı kosinüs beta. Tamamdır. Buradan sonra şöyle koyalım da karışmasın. Buradan sonra bildiğimiz şu şekilde çarpacağız. Dağılma özelliğini kullanacağız. Buradan sonra işimiz uzayacak işte. Şimdi ilk başta sin kare beta kosinüs alfa kosinüs teta çıkacak. Artı bununla çarparsam sin beta kos beta sin teta çarpı kosinüs alfa olacak.
İkinci olarak sinüs alfa kosinüs beta. En sonunda da şunları çarpacağım. Kos kare beta çarpı sin teta çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa. Şimdi bu dönüşümleri yaptıktan sonra ilk kısım buydu. Yani en karışık kısım buydu hatta direkt. Şimdi şurayı bir sileyim. Şu an ihtiyacım yok. Bu şuna eşitti. Şimdi burayı düzenleyeceğim biraz. Çünkü açıkçası burada yapacağım. Ha, bir şey kaldı. Bunları paranteze almak kaldı. Orada da <clears throat> şunu yapacağım. Sonra bitiyor zaten. Şimdi ilk başta cos beta ve sin beta olan şeyleri gruplandırarak paranteze alacağım. Sin beta. Hatta şurayı sileyim. Sin beta çarpı cos beta parantezinde sin teta çarpı kosinüs alfa artı sin alfa artı cos teta. Bu bildiğimiz gibi sinüs alfa artı teta'nın açılmış hali. Sinüs beta, kosinüs beta yazdık. Ondan sonra ise çok güzel bir hamle yapıp şunu diyeceğiz. Sin kare beta artı kos kare beta eşittir 1. Pisagor teoreminden gelir bu da. Burada kos kare beta'yı yalnız bırakıp yerine 1 eksi sin kare beta yazacağız şurada. Ki ikisinde de sin kare beta cinsinden yazıp paranteze alabilelim. Şimdi yazıyorum. Sin kare beta parantezinde. İlk olarak kosinüs alfa ve kosinüs teta. İkinci olarak şurayı açtığım zaman 1 eksi sin kare beta şeklinde yazdığım zaman her tarafı 1 ile çarparsam, yani şunları 1 ile çarparsam ilk başta elimde bu kalır. Eksi sin beta ile çarparsam da eksi sin beta çarpı şunlar kalır. Buraya araya eksi koyuyorum. Çarpı şunları koyacağım. Sin teta çarpı sinüs alfa. Ve en sonunda da arkasında şu olacak. Sin teta artı sin alfa. Şimdi bu ifade şu ifadeye eşit olmalı. Şu ifadeye. Bu ifadeyi de şimdi biraz düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz göstereyim.
Şu aşağıyı silebilirim. Zaten yukarıda düzenledik. Şu ifadeyi düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Şunları kendi içine gruplandıracağım. Mesela sinüs beta, şunu sinüs alfa artı teta artı beta şeklinde yazacağım. Ya böleceğim yani kısaca. Alfa artı teta'yı tek bir değişkenmiş gibi düşüneceğim. Alfa artı teta'ya k diyeceğim mesela. K artı beta'yı da k artı beta şeklinde açacağım. Alfa artı teta olacak orası da. Göstereyim. Sinüs alfa artı beta artı teta'yı şu şekilde açacağım. Sinüs beta çarpı sinüs alfa artı teta, pardon kosinüs alfa artı teta, çünkü bu toplam fark formülü sonuçta. Artı sinüs alfa artı teta çarpı kosinüs beta. Bu şekilde yazacağım. Önünde bir de sinüs beta çarpanı vardı. Sinüs beta çarpanını da ekleyeceğim. Elimizde ne kaldı? Şurada sinüs beta çarpı şu vardı. Sin kare beta çarpı kosinüs alfa artı teta. Artı sin beta çarpı kos beta çarpı sinüs alfa artı teta. Ve en sonunda da şu yukarıdaki pardon şuradaki sinüs teta artı sinüs beta var. Sinüs beta dedim, alfa. Şimdi gördüğümüz üzere ikinci ifade şöyle bir şey eşit. Şöyle bir şey eşit. İkinci ifadeyi düzenlediğimizde, birinci ifadeyi düzenlediğimizde de aynı şeye eşit olduğunu görüyoruz. Sinüs beta, kosinüs beta, sinüs alfa teta. Öbürü nerede? Burada. Aynı şeye eşit. Şurada sinüs beta, kosinüs alfa teta. Şurası kosinüs alfa artı teta'ya eşit. Bu da gördüğümüz gibi şuraya eşit. Şuradaki sabit olan kısımlar da birbirine eşit. Demek ki bizim iddiamız kesin olarak doğruymuş. Ve Batlamyus teoremini böylece kanıtlamış olduk. Bu kadar.